E, Tacev Eğitim Vakfı'nın genel hizmetlerinden sorumluyum.
Hı hı.
E, Tacev Eğitim Vakfı olarak robotik ve kodlama konusunda yaklaşık iki yıldır e, öğrencilerimize yüz yüze eğitimler veriyoruz. Bugüne kadar üç yüze yakın öğrencimize çeşitli seviyelerde ve çeşitli yaş gruplarına yönelik e, yüz yüze eğitim verdik.
Hı hı.
Pandemi süreciyle birlikte eğitimlerimizi online olarak e, sürdürme kararı aldık.
Hı hı.
Ve e, geçtiğimiz yıl başında ilk Türkiye geneli online programımızı hayata geçirdik. Burada yaklaşık iki yüz elli öğrenciyi mezun ettik. Yaklaşık dokuz haftalık bir programdı.
Hı hı.
E, oldukça başarılı oldu. Bu programı tamamlayan öğrencilerin bir kısmı, önemli bir kısmı hatta yarısından fazlası şu an ikinci seviye robotik kodlama eğitimi almaya devam ediyorlar.
Hı.
Olarak e, kodlama eğitim bursu e, vereceğiz. Yaklaşık bir bin öğrencimiz bu eğitim bursundan faydalanacak.
Hı hı.
beş bin başvuru almayı hedefliyoruz ve özellikle dezavantajlı bölgelerdeki e, çocuklara e, ön planda e, tutmayı e, düşünüyoruz.
Tutacaksınız. Hı hı.
E, umarız e, başvuru sayımız e, fazla olur ve tercih seçeneğimiz de e, daha geniş e, çevrelere e, kapsayacak bir şekilde gerçekleşir.
Hı
Evet, öğrencilerimize sertifika veriyoruz online olarak. Ee, öğrenciler e, bu sertifikaları e, kendi okullarında e, sosyal faaliyet puanı olarak da değerlendirebilirler.
hı.
E, bunun dışında çocuklarımızın e, bu derste kazandıkları en büyük kabiliyet aslında hayatın her safhasında, her aşamasında hangi meslekte e, kariyer yapacak olurlarsa olsun e, faydalanacakları bir kabiliyet. Bu da problem çözme kabiliyeti. Yani algoritma mantığını kazandırmış oluyoruz öğrencilerimize. Bu aslında çocukların sebep-sonuç ilişkisini, ilişki kurma kabiliyetini geliştirmesine yarıyor ve bu şekilde kısa sürede problem çözme kabiliyetleri kazanmaları mümkün olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Sağlanıyor. Buyurun.
Burada hedefimiz gelecekte Türkiye'nin gelişmiş ülkeler liginde yer almasını sağlayacak insan kaynağının yetişmesine katkıda bulunmak. Vakıf olarak çok mütevazi rakamlarla da olsa Türkiye genelinde böyle bir projeyi hayata geçirmek istiyoruz ve e, dijital tüketici değil, üretici bir e, nesil yetiştirmek. Teknolojiyi tüketen değil, üreten bir nesil yetiştirmek, e, yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Hedefiniz var. Peki efendim.
Öğretmenim gidip geri geliyor ve renkleri değişiyor ve takla atıyor. <laughs>
Evet. <laughs>
İşte ters dönüyor.
Ama ters dönmesi de benim hoşuma gitmedi. Onu da düzeltelim mi?
Olur.
Kırmızı düğmeyle durduruyorum. Bu kenara geldiysenin hemen altında dönüş stilini sol sağ yap bloğu var.
Hocam.
Bunu da kenara geldiysenin altına yapıştırıyorum. Şimdi çalıştırıyorum, acaba ne olacak? Takıyorum şuraya. Ve elimi
Göre olmaz hocam.
çalıştıracağım orada sonra
Hocam ben şuradaki
üç olursa şu an robotu yaklaştı. Ne demiştim ya, döndürebilirsin. Merkezde, merkezde olursa daha hızlı döner. Hatta daha çok.
Hocam doğru açsanız. Bir saniye hocam.
Rahmettin de bakabiliyor.